Murat Bey, yıllardır bu geleneği sürdürüyorsunuz. Sizi bu yolda motive eden en önemli şey nedir?
Ya öncelikle aynen dediğim gibi yıllardır biz bunu sürdürüyoruz. Bu biraz da benim sevgili dostlarımın, arkadaşlarımın vesilesiyle oluyor. Allah razı olsun onlardan. Bunu alışkanlık haline getirdik. Ramazan gelmeden zaten biz siparişlerimizi almaya başlıyoruz. Şu an aşağı yukarı tüm Ramazan'da maşallah bayağı bir iftar paketimiz var inşallah.
Hayırseverler bu süreçte size nasıl katkıda bulunabilir peki?
Ya nasıl katkıda bulunuyorlar? Benim çoğu arkadaşım yurt dışında zaten. Burada da var arkadaşlarımız. Bizleri arıyorlar işte benim adıma bir 100 paket yap, benim adıma 50 paket yap. Onların adına paketleri aynı bugün az önce de gördüğünüz gibi buradan verdiklerimiz de oluyor. Mahallelere götürüp dağıttıklarımız da oluyor. Kurslara bıraktıklarımız da oluyor. Böyle devam ediyor bu gelenek.
Peki paketler başı kaç TL oluyor? Hayırseverlere buradan mesaj göndermek gerekirse.
Normalde şöyle göstereyim işte. Mesela şöyle bir paket yapıyoruz. 2 tane Adana, bir tane tavuk şiş veriyoruz şu anda. Tabii bu normalde 650 lira gibi civarı. Ama biz bunları iftar paketi olarak 500 TL'den yapıyoruz. 2 Adana bir tavuk olarak 500 TL böyle gönderiyoruz.
Yardımların devam etmesi ve daha fazla kişiye ulaşması için nasıl bir destek gerekiyor size? Ya da böyle bir şeye ihtiyacınız var mı?
Ya zaten Ramazan ayı bolluk ayı, bereket ayı. Zaten vatandaşlarımız da bu konuda duyarlılar. Allah hepsinden razı olsun. Bizim de dostlarımız eğer öyle gönüllerinden geçen olursa bizim adımıza 10 paket, 5 paket, 50 paket, gönüllerine geçerse, isterse 2 tane paket derse, bak işte dışarıda bekliyorlar zaten. Onlar da şimdi paketlerini vereceğiz. İftarlarına götürecekler evlerine.
Gel buradan son olarak ne söylemek istersiniz?
Herkesin Ramazanı mübarek olsun diyorum öncelikle. Allah'ım sağlık sıhhat versin herkese.
Teşekkürler.